Şengaler'deyiz bugün. Öyle traktör bakmaya geldik. Bakınıyoruz. Kardeşim senin isim neydi? Kadir. Kadir. Kadir'le beraber şöyle birazdan şeyler bağlanır. Evet Kadir sendeyiz. Şimdi şöyle hatta birader şey yapsın. Çek bay. Bizi çeksin ya. Ne olacak ki Kadir? Kadir traktör piyasası ne olacak böyle? Nereye doğru gidecek?
Vallahi yukarı doğru gidiyor.
Yukarı doğru. Ne kadar yukarı gidiyor? <laughs> Şöyle traktörleri gösteririz. Konuş la biraz.
Ne bileyim siz konuşuyorsunuz diye ben bir şey demedim ya.
Ya sen de konuş. Ne olacak Kadir ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Burada Şengaleri Tokat Deuz bayisi aynı zamanda. Tabi diğer ikinci eller, ikinci el traktörler de mevcut. En eskiden en yeniye kadar. Şöyle. Aa, şurada bir yüz yetmiş beşlik var. Baba Yiğit.
Buna ne diyorsun usta?
dört silindir. Şöyle bir arkadaş. dört vites. Böyle göstergeleri de göstererek.
Bunlar altmış K'den çekişli mi? Bu elli altılar.
elli altı mı?
Ondan sonra
Yok. O kadar çekemiyorum. Niye böyle zaten altmış altı?
şöyle şurada orijinal bir iki yüz altmış G var. dört çeker.
Biraz daha yakında yapmışlar.
Makine kıyak. Hemen yanında bir tane tek çekeri var. Şimdi bunun fiyatı neydi?
sekiz yüz elli.
Bu arkadaşın fiyatı sekiz yüz elli lira. Orijinal lastikler üzerinde.
iki bin dört, iki bin
iki bin bir.
iki bin bir.
iki bin bir dört çeker ara şanzımanlı. Buçuklu. Şöyle çiçek gibi bir makine. Bu taraflarda ikinci eller var.
Bunlar altmış beygir artı turbo var ya. Değil mi?
Şöyle dediğimiz gibi Yadigar yüz yetmiş beş. Yine iki yüz altmış altı. La tekeri patlamış bunun la. Kardeşim bunun tekeri patlamış ya.
Bu kaç model?
Bu onun onun saati kaçmış la?
bin yedi. Hayır, dokuz yüz değil mi?
üç bin sekiz yüz saatte. İyice üç bin sekiz yüz saatte birader. Hemen şöyle şurada bir tane iki yüz elli altı var. iki yüz altmış altı öyle sırasıyla gidiyor. Eski. Aa bu hattatmış. Aa burada. Orijinal dört çeker seksen beşlik.
Orijinal aynen. Orijinal, orijinal hidrolik direksiyon.
Her şeyle orijinal makine.
Hemen yanında tabii ki Kartal Kanat iki yüz altmış altı. Şöyle şu tarafta sıfır makineler var. Tümosan, Tümosan ikinci el. Ondan sonra şu Deutz Fahr'lar sıfır da var, ikinci el de var. sekiz bin yüz beş. Bu da dört bin yüze. İkisi de yüz beygir. Böyle diğer tarafa gidek. Burada Agrolux elli beş. İkinci el. dört bin elli beş. Bu da ikinci el. Şu beş bin yüz sıfır. Aa, bu beş bin yüz çok hoşuma gitti ya. Çok kibar duruyor. Şöyle içine doğru girek mi? Girek. Vaha hemen içine. Sıfır makine. Oldukça güzel duruyor içi ya. Lan. Aksi yok herhalde bu arkadaşın. Ya da elektriği kapalı. Şöyle beş ana vites. iki tane buçuk. üç de burada var. beş, on. üç de burada otuz. otuz ileri otuz geri. Şu shuttle. Shuttle'ın kademesi. Böyle shuttle'ın kademesi var. Artı eksi. Konumu bayağı güzel ama shuttle'ın. En sevdiğimiz konum. Sıfır makine. Bunun fiyatı neyi bilmiyorum. Oo. Bayağı güzel. Hemen şöyle diğerlerine doğru bak. Yavaştan. Yine beş bin altmış beş D var. Sıfır. Same var. Explorer doksan beş. Şöyle altı bin yüz yirmi beş C. Ama bu makineler de çok yakışıklı ya. Şöyle hemen bunun yanında tabii ki T R altı yüz yirmi beş S. New Holland. Şimdi buna çıkmazsak olmaz da buna nasıl çıkacağız ya? Arkadaş bunları da arazide inip binmesi sıkıntı bunlara da. Bu baba yiğit de böyle arkadaşlar.
Lan. Oh. Bunun da elektriği kapalıymış. Saatine bakacaktım. Ama yani bu da güzel. Şöyle kumanda kolu. Yüksek devir. High low. Yüksek düşük. Şurada baş çıkışlarlı kontroller, kuyruk mili. Şu diğer bir dünya tuş var. Bir anladığım şu diferansiyel. Şu ne onu da bilmiyorum. Şu ne onu da bilmiyorum. Ama güzel yani. Tabii bunları kullandıkça kullandıkça öğreniyorsun. Oo, şöyle şurada dolabı da varmış da bunun. Bu makinenin. yüz yirmi beş beygirlik bir canavar. Bak bunun direksiyon diğerinden rahat dönüyor. Boş olmasına rağmen. Hidrolik, derin, hidrolik derinlik ayarı, otomatik indirme kaldırma, el gazı, el gazı da burada. Şu, bunun arkasında, oo, ha, arkasında da el debriyajı var. Şöyle tepede bir sunroof var. Ah şöyle ya, içeri biraz ses almasın. Yani öyle gezmeye geldik arkadaşlar. Bir bakak dedik ne var ne yok. Ne oluyor ne bitiyor. Şimdi aa, şöyle yavaştan diğerlerine doğru gidelim. Hemen şuradan inek. Makine de çok heybetli duruyor. Hemen aa, şurada bir tane üç bin altmış var. Buna pazarlık kesiyor ama olmuyor. iki bin on bir model. Tam bir atom karınca. Power shuttle'lı.
Levyeli.
Kaç saatteymiş bu? bin sekiz yüz saatte. Normal. Levyeli olduğu için sadece bir iki üç dört var. Buçuk yok bunda. Düz levye. İleri geri.
Ya geçiş yok ha.
Power shuttle yok daha bunda. Bunun zamanında power shuttle icat edilmediydi.
Power shift vardı da bunlarda yok ya. Yoksa altı bin dört yüz altmışlarında falan var ya. iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş.
Çiçek gibi. Çiçek gibi makine. Tüm orijinalliğiyle duruyor.
Saz gibi.
Aynen. Lastikler de orijinal lastikler ha. Orijinal fabrikanın koyduğu Goodyear'lar bunlar.
Dalga geçmiyorum, ciddiyim.
Değişmiş herhalde.
Yani onun yanında yine bir... Bu neymiş ki la? Bundan aynı gibi duruyor. T T elli beş.
elli beş.
T T elli beşinden aynı yükseklikleri. Hakikaten T T elli beş önden bakınca şöyle yüksek duruyor. T T elli beş üç bin altmış. O altmış beygir, bu elli beş beygir. Hangisini tercih edersiniz? Böyle bakalım. Tabii hemen yanlarında Başak yirmi elli beş var. Başak da güzel duruyor ya. Başak he, kısa biraz onlardan ya.
Başak Ramazan da var.
He?
Ramazan da var elli beş.
Tumosan ha beş bin iki yüz elli beş canım ciğerim. Atom karınca, o da ayrı bir atom karınca. Bu arkadaşın saati kaçmış la?
yüz saat mi? yüz otuz saat.
Bu yüz otuz üç saatte. Aa, bu da yüz otuz üç saatte ya. Mis gibi. Şöyle dört vites levyeli. Hemen levye yanında. Bunun takviyesi, takviyesi nerede? Takviyesi yok mu ki la bunun? O diferansiyel yok, bunda takviye yok.
Takviye var mı?
Takviye vardı da.
Hani takviyesi nerede ya?
Ha şu kolu olması lazım.
Dört çeker değil mi?
Ha ya ha.
Dört, dört çeker bunun düğmeli. Dört çeker burada. Takviyesi orada.
Ha, ta takviye buradaymış.
Oo iyiymiş ha.
Dört çeker düğmeli.
Aleykümselam kardeşim. Yazıcıoğlu çiftliği.
Kompakt. yirmi elli beş. O satar mı öyle ya?
Erkunt yok kardeşim, burada yani şey yok. Ee, bura Deus bölge bayisi. Burada sıfır olarak Deus'lar var. Sameler var. Onun haricinde diğerleri ikinci el.
Neydi? Takviye buldum.
Osman üç bin altmışı nasıl değiştirek ki la kardeşim? Bak ha, bunu alsak nasıl olur onun yerine? iki bin on bir model. Ya öyle biz bir gelek bakak dedik. Şimdi ee, ikinci eller var. New Holland'lar. Şurada tabi sıfırlar var. Samedeus bayisi olduğun için. Şöyle ikinci el.
Ne bileyim Tumosan var birkaç tane. Onun harici. Ha böyle. Ya Tokat'ta genelde bağ bahçe işleri çok olduğu için küçük traktörler daha çok kullanılıyor. Yani büyüklerden ziyade küçük. Yani baktığınız zaman bu şekilde devam ediyor yani. Sameler, ne bileyim New Holland'lar, şöyle daha eskiler, yüz altmış beşler, yüz kırk sekizler vesaire vesaire yani. Aa, şurada bir tane Solis yirmi altı varmış. <laughs> Oyuncak gibi duruyor. Şu traktörler beni benden alıyor. Yani tamponu bile var. Ön lastiğin biri neden ters? Biri ters, biri düz. Solis. <laughs> Üç vites. Buçuk. Yok la bu el gazı. Bir. Ha. Burada da vitesi var. Hızlı. Ha, takviyeyi buraya koymuşlar. Tamam. Şimdi oldu. dört çeker. iki V D, dört V D. Hemen orada dört çeker. Şu kuyruk mili beş yüz kırk bin devir. Daha neler. Öyle saatine bakak. iki yüz yirmi altı saatte. Lastiklere ne diyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Çiçek gibi. <laughs> Şaseler. <laughs> Akslar. Akslar bayağı kalın. Epey yük götürür bu. Böyle baktığın zaman herhalde yirmi tonu götürür. <coughs> Ay. Neyse şöyle biraz daha bakınak. Yine başak yirmi yetmiş beş var. Klasik. Bizim buraların gözdesi.
Onun harici ha şu Passat Allah mı ne yapak ya? Neyse. Yine şurada Massey Ferguson'lar. Yeniler, eskiler. yirmi altı yirmi beş F. yirmi altı yirmi. yirmi altı on beşler. Aha. yüz otuz beşlik daha. Baba makina. Yakıt cimrisi. Çift kontak. Şu bir, şu iki. Bunların olayı ne? Ben tam anlamış değilim. Heh. Bak bak bak. Şimdi şöyle boşta. Şimdi şunu alıyorum. bir, iki, üç. üç kademe. Niye üç kademe? Bunu da bilmiyor. Osman Geder kardeşim, biz de düşünüyor bakalım ya. Yani ee, Orhan kardeşim. Yani büyük ihtimal kurbandan sonra bir beş bin dört yüz otuz çekeceğiz gibi duruyor. Şimdiki ihtimal. Böyle yüz kırk sekizlikler. yüz otuz beşlik yine. Yani bunların da İngiliz'i, Fransızı her şeyi var. Ayrı ayrı. Tabii lan çalışmıyor. Yani şöyle iyice bir dört çeker doksan beş beş bin dört yüz otuz alıp güzel bir kepçe de aktıracağız kardeşim. Veya bir beş S yüz beş veya yüz on beş. İşte şimdi kurbanın durumuna göre düşünüyor bakalım da. Nasıl olacak, ne olacak? Şöyle yüz otuz beşlik yine. Efsane makineler ya. iki yüz kırk S. Aha iki yüz elli beş E P var. Normal. Ama gözümüz şu üç bin altmışta ya. Şu da bizim gariban arabası. Garibanın bizim elimizden çok çekti. Vallahi Orhan kardeşim güzel olur inşallah, bakalım yani. Ya New Holland almak istemiyor işin açığını söylemek gerekirse. New Holland alsak şimdi alırız da. Şimdi yani bir yanda da ne bileyim New Holland'a o paraları vermek düşündürüyor. Yoksa yani şöyle bir makine de alsak güzel olur. altı bin yüz yirmi beş C. Bakalım bir kurban olsun. Nasıl olur, ne olur. Ama mesela Explorer doksan beş. Bunlar da güzel makineler. İçine doğru bir girek bakayım bunun kabinine doğru.
Vay babam anam vay. Oo. Bu da yine beş vites ama üç, bir vitesi üç kademeye bölüyor arkadaşlar. Şöyle şunun arkasında el debriyajı. Arkada el debriyajı. Şunları buçukları. beş ikişerden on. on. iki de bura var. yirmi. Başka herhangi bir şey var mı? Yok. Şöyle bu, bu vites arkadaş insan işi değil. Şunlar yine <clears throat> valf giriş çıkışları, indirme kaldırma, kuyruk milini devreye alma çıkartma, diferansiyel. Şunlar derinlik ayarları. Şunlar devir sabitlemeleri bunu. Aslında bu makineler da bizim benim hoşuma gidiyor. Şöyle göstergeleri bunlar. He, koltuktan kalkınca bak şuna bastığın zaman ne yapıyor? Stop etmiyor. Veya stop ediyor. Ya bu Deutz'ların veya şeylerin şu şey ee, levye konumları çok hoşuma gidiyor benim. Direksiyonda bu noktada olması şu, şu şekilde. Yani özellikle bizim mesela alırsak bir büyük traktör kepçe için alacağız. Kepçe için de yani bu konumda olması oldukça güzel oluyor. Çok tatlı oluyor yani. Yani bugün de bu doksan beşliğin üstünden bak şöyle aşağı doğru. Yani her ne kadar güzel de olsa gönül M F'den taraf. Massey Ferguson'un yerini hiçbiri tutmuyor. Anlayacağınız durumlar böyle. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Yayınımıza burada veda edelim. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yayında görüşmek üzere. Aa şurada şey var ya, dur şunu göstereyim de. Bizim eski traktörlerden birisiydi. iki yüz elli Gold. Çok atik bir makine. elli beygir. Yani iki yüz kırklıkların bir üstü olarak geçer. Çok nadir gözüken bir makinedir. Biz bunu ölümüne koştuk arkadaşlar. Ölümüne koştuk derken nasıl yani? Bundan vardı bizim. Traktöre mazot yerine benzin konuldu.
Benzinden çalıştırdık. Enjektörleri kaynattı makine. Ondan sonra bir gün ben bunu su... <laughs> tarlaya giderken traktörün radyatöründe su vardı. Suyu boşalttım. Babam da tarlaya gitmiş. Kazaya çekmeye. Neyse aradan bir yarım saat geçti geçmedi ben aradı. E oğlum sen bu traktöre su koymadın mı? E baba boşalttıydım ben suyunu. Traktörü susuz istop ettirdik. Traktörün gövdesi kıpkırmızı olmuştu susuzluktan. Pistonlar şişmiş. Yani, yani neler olmadı neler. Ama çok sağlam bir makinaydı bizdeki. Ölümüne koşuyorduk. Ufak tefek arayışlar için çok bitirim bir şey. Yani bizdekinin başına gelmeyen kalmadıydı. Ama ona rağmen çok sağlamdı ya. Gerçekten hani sağlam dedikçe sağlamdı. Kaç sene koştuk aşağı on iki bin birde aldıydık onu biz. iki bin on dörde kadar koştuk arkadaşlar bunu. Çok çılgın bir makine. Buçuk yok bunda. Turbo da yok, buçuk da yok. Düz bir makine şöyle. dört vites. Köpek gibi yola gidiyor. Acayip hızlı. iki yüz kırklı falan hikaye yani. Onlar peşine gidemiyorlar. Bizim Emmoğlu'da da var bir tane şey var onda mesela. iki yüz altmış Gold var. O da aynı. Şurada şimdi en başta gösterdik. Aa, burada bir tane daha iki yüz elli Gold varmış. Yani şu bizdeki şöyle şeyliydi. Kenarlıkları yük-, yüksekti. Fark etmiyor gerçi, hepsi aynı da. Yani diyorum ya bu traktörün biz bunu ölümüne kullandıydık ya. Anılarım depreşti traktörü görünce. Babamın amcasının oğlunda bir bunun büyüğü var iki yüz altmış Gold. iki yüz altmış Gold'lar tabii buçuklu muçuklu, bunda yok. Bazen şöyle vitesler çok yakın. iki ile üç. iki yerine üçe atıyordum. Viteslerini karıştırdım. Kaç defa. Sayısız kez. Acemiliğimizi o traktörün üstünde attıydık ya. iki yüz altmış Gold'lar. Ha bunlar da güzel yani. Ha bu dört çeker. Hele <laughs> dört çeker de acayip güzel duruyor. Biri dört çeker, biri tek çeker. Yani. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Şimdilik yeter. Şimdi iki yüz elli G'yi görünce analarım depreşti. O yüzden böyle biraz yayını uzattım. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Niyetli müdür epey tanıttı herhalde.
Bu yandaki ne bunun ya?
Sürüngen.